Maymun çiçeği hastalığı özellikle Afrika'nın e, Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde çok fazla vaka bildirildi. E, bu bir viral hastalık ve e, uzunca bir dönemdir o ülkelerde zaten var olan bir hastalık. E, temel olarak zoonoz dediğimiz sincaplardan, farelerden, maymunlardan insanlara bulaşan bir hastalık iken iki bin yirmi iki senesinde e, ciddi bir artış, vaka sayılarında o Afrika ülkelerinde ciddi bir artış gözlendi. Sonra yapılan incelemelerde bunların hepsinde yakın temas, özellikle de bir popülasyon erkeklerle cinsel temas kuran erkekler arasında çok yayıldığı, çok fazlalaştığı gözlendi. Ee, iki bin yirmi üç yılında ilk iki bin yirmi ikideki e, Afrika'da gözlenen salgında e, vakalar soy bir denilen bir virüs, soy iki dediğimiz bir virüs olurken iki bin yirmi üçte biraz daha bulaşımı hızlı olan, biraz daha artan soy bir dediğimiz bir virüsle olduğu gözlemlendi. Ancak bu virüs solunumla geçme olasılığı asla bir Covid gibi değil, asla bir grip virüsü gibi değil, asla bir rinovirüs dediğimiz soğuk algınlığı virüsü gibi değil. Yani solunumla bulaşma olasılığına hemen bir ünlem koyuyorum. Oldukça az diğer virüslere göre. Ama temel bulaşma yolu kişiden kişiye yakın temas ve enfekte olmuş materyallerle, yatak çarşafı olabilir. Bu kişinin e, çarşafa, masaya, sandalyeye düşmüş olan deri parçacıkları olabilir. Bu tür bir e, yapıyla ancak bulaşabiliyor. Peki bunun bulaştırıcılık olanı düşük mü? Düşük. Örneğin bir Covid'li insan bir kişi enfekte olduğunda üç, üç buçuk kişiyi enfekte ederken bir ev, burada sadece bir kişi bir kişiyi enfekte ediyor. Dolayısıyla ben büyük bir salgın, asla Covid gibi bir salgın olabileceğini bu matematiksel gözle baktığımda beklemiyorum. Türkiye'ye gelir mi? Elbette gelebilir. Dünya küçük bir köy. Uçakla gelen, Afrika'dan gelen birisi daha prodrom döneminde bulgularını bir şekilde kendisinin görmediği henüz veya kuluçka döneminde olan veya enfekte bölgelerini saklayabilen birisi elbette Türkiye'ye gelebilir. Ama geldikten sonra e, bu hastalık Covid'in ilk dönemi gibi öldürücü de değil. Yüzde e, iki bin yirmi iki salgınında baktığınızda yüzde dört beşlerde, yani yüz kişi enfekte olduğunda dört ila beş kişinin öldüğünü, ölenlerin de çok ciddi hastalıklar olduğunu, e, altta yatan ciddi AIDS'lerinin olduğunu, ciddi bağışıklık yetmezliği olduğunu gözlemliyorum. Kısacası e, Mpox dediğimiz bu viral hastalık korkutucu olmamalı.
Ama enfekte özelliği olan kişiler de en yakın sağlık kuruluşuna gidip kendilerini toplumdan izole edip özellikle de enfekte materyalleriyle de bir başkasının enfekte olmamasına özen göstermeli. Bir şey daha var. Yaşı ellinin üzerinde olanlar zaten Türkiye'de aşılılar. Eski çiçek aşısıyla aşılılar. E, bu insanlara yüzde seksen beş hani bir e, yayılsa bile yüzde seksen beşi aşılıların bu hastalıktan hiç gerçekleşmeyecek, korunacaklar. yüzde seksen beşi. Dolayısıyla hani daha genç popülasyonu ilgilendiriyor ve yakın temasla, uzun dönem yakın temasla bulaşabileceği gerçeğini göz önüne aldığınızda asla Covid gibi büyük bir e, salgın yapmasını beklentinin, benim beklentilerim dışında en azından. Salgın haberleri insanlarda e, ister istemez bir tedirginlik oluşturuyor. Ee, özellikle Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın web sitesindeki verileri ve önerilere dikkat etsinler. Oradaki önlemlere mutlaka uysunlar diye öneririm. Teşekkür ediyorum. Acil başvuruların içinde e, elbette ki ishaller var. Kış aylarında da solunum yolu enfeksiyonları, boğaz enfeksiyonları kışın beklenen enfeksiyonlardır. Bunlar yıllık beklenen miktarda olduğu sürece e, normal tedavilerini alır hastalar. E, biz e, ağır olanları servislere alırız. Normal şekilde olanları da e, reçete şeklinde evlerine göndeririz. Şu anda beklentinin üzerinde bir enfeksiyon söz konusu değil.
Vatandaşlar neye dikkat etsin bu salgın hastalıklar konusunda?
Ya özellikle e, besinsel hijyene dikkat etsinler. E, gıdaların hijyeni ne dikkat etsinler. Özellikle piknik yerlerinde, deniz kenarlarında günlerini geçirirken e, uzun süre dışarıda kalmış ve bozulmaya müsait olan gıdalar alınırsa e, bu gastrointestinal sistem enfeksiyonu dediğimiz bulantı, kusma, ateş, halsizlik, yorgunlukla acil başvurularına ve poliklinik başvurularını getiriyor. Gıda hijyeninde çok dikkatli olsunlar. E, kuru gıdalarda değil ama özellikle e, bozulmaya uygun, e, dışarıda uzun süre kalmış e, gıdalar bu tip e, besinsel enfeksiyonları çok kolaylaştırabiliyor. Örneğin e, süt içinde süt bulunduran bir tatlı dışarıda çok uzun süre kalmışsa veya e, ketçap, mayonez gibi içinde çeşitli gıdalar olan e, besinler uzun süre dış ortamda e, kalmışsa, yumurta ve benzeri ürünler, tavuk dışarıda uzun süre kalmışsa bunlar bir gastrointestinal sistem enfeksiyon olarak yazın karşımıza gelebiliyor.
Özellikle belli bir yaş aralığı var mı peki bu hastalık için?
Ee, şöyle söyleyeyim, hepimizin e, bu tür enfeksiyonlara karşı koruyan bağışıklık sistemimiz var. Fakat bazı e, yaş gruplarında enfeksiyona yatkınlık artıyor. Bir yaşın altında, elli yaşın üzerinde gastrointestinal sistem enfeksiyonu daha kolay görülür. Bir de mideyi korumak için özellikle asit yapmasın e, diye asit yapımını bloke eden ilaç kullananlar, e, mide asitini engelleyen ilaç kullananlarda bu tip ishalli hastalık görme şansımız çok daha fazla. Ayrıca bağışıklık sistemini baskılayan herhangi bir ilaç kullanımında da e, bu tip hastalığı görme şansımız fazladır.